Arkadaşlar, nasılsınız? Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Hasta falan olmuştum. Ee, sonra e, videolarım tutmadığı için bir daha atmamaya karar verdim ama e, bugün atıyorum. E, petlerimde ilk önce petlerimden başlayayım. İlk videomda da öyle. Yok, ilk videomda göstermiştim ama böyle değişiklikler oldu. Çok da bir şey olmadı ama bugün oyun oynarız. Bir şeylere bakarız öyle işte. Ee, sonra sizin için cüce çekilişi yapacağım. Hiç e, abone gerek yok. İlk bunu oynamak istiyorum. Ee, başlayınca ben video kaydını yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, e, şu anda şey, e, araba seçeceğiz ama ben bunu seçeceğim. Ya da değişiklik mi olsun? Şimdi bunu seçiyorum. Bu arada karakterimde de bir sürü değişiklikler oldu. Böyle yaptım. Şu arkadaki melek kanadını çıkarsam mı diye düşünüyorum ya. Neyse. Oynayalım biz. O en önde <laughs> hava atacağım diye. Ş- şimdi atmayayım e, bombayı. Şöyle. Ha. Nasıl? Ay nasıl dedim. Nasıl? Tamam attım. Onlar bana doğru geliyor attığımda galiba. Bana yaklaşacak, şöyle yapayım. Olmadı, onu olmadı. Bana doğru geliyor. Şey, Allah kahretsin. Şuraya şöyle bir tane koyayım da yavaşlaması lazım şöyle. Yine yavaşlatayım. Ya bana hiç şey çıkmıyor. Oha, ne oldu? Ben neden yukarı attım? Şu an ikinciyiz. Düşme, düşme. Şöyle onlara seçenek. Ya oraya, ortaya şey yapacaktım. Ya şimdi birine yaklaşacağım. Yaklaşamadım. Şimdi onlar tam gelirken. Ay. Ya ya. Tamam, yedi yüz elli lira ya. Çıkalım biz.
Hiç videolarım tutmadığı için video atmıyorum. Ama şimdi bir e, atacağım. Bu video izlenmez diye düşünüyorum. Yani şu cüceden alacağız bugün. E, birinci seviyemi beş ya bence birinci seviye ya birinci seviye tatlı, beşinci seviye daha iyi bence. Ve şöyle ders atılmıyor. Bebeği çok güzel bunun. Bir de şunu beğeniyorum ben. Üçünü. Bunu dışlıyorum. İroni. Ay. Merhaba. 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 Tamam, hadi görüşürüz. Oh. Geldim. E, Monster Lab mi Crazy Run mı? Crazy Run aslında hiç oynamıyorum. O yüzden şey yapabilirim. Oynayabilirim. Şöyle. Aslında bir e, benim eskiden kalma videolarım var. Yani eskiden dediğim video attığım zamanlarda e, video çekmiştim ve onu YouTube'a atamamıştım. E, onun içinden de video gelmedi yani. Onun yüzünden de video gelmedi. Bu zırhımı giydim. Ay. Tamam, hadi görüşürüz. Abi şu şeylere çok gıcık oluyorum ya. Bedava verilmişti galiba. Evet. Ya arkadaş gitsenize ya. Sevmiyorum şunu. Şu aya, ayaktaki pateni. Ay inşallah düşersin dedikten beş saniye sonra adam. Allah kahretsin. Hadi. Oh. Kaçıncıyım? Üçüncü olmam lazım. Ne? Ah, tamam. Üçüncüyüm. Bence bu kadar oyun yeter. Şimdi yeni hesap açalım hemen. Evet. Ee, şu an yeni hesap açtım. Ve cüceyi alacağız. Şu anda. Nasıl? Neden? Ya yapma yapma. Cüce alacaktım. Allah kahretsin. Tamam. Kırmızı başlıklı Tika alalım.
Ee, bir tane daha mı? Ama öyle de olmuyor. Ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben size onu layık görmedim. Tilkiyi layık görmedim. Ben trade yapar yapa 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 e, almaya çalışacağım cüceyi. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an e, girdi. E, arkadaşlar lütfen e, yorumlar kısmında istediğiniz videoları belirtin yani. Ne olursunuz, ben video fikri bulamıyorum çünkü, lütfen. Neyse, ilk önce aa, yanlış yere bastık galiba. Tamam. İlk önce bu arada şunu aldım. Bence güzel ya. Ya o kadar da güzel değil. Tamam. Şu kıyafeti şey yapayım ya da bu kalsın. Şimdi e, trade alanına gideceğiz ve sizin için bir tane cüce alacağım. Yani varsa. Burada aslında o kadar da e, şey yok yani. Oyuncu olmuyor çok fazla genelde. Ki var. Oha, bakımlı köpek. Ya iki gün sonra arkadaşlar şey olacak. Şurada bir tane yer var ya. Ondan iki tane pet yumurtası açacağım. Biri, birinden e, birini açmıştım ve aksolot çıkmıştı. O aksolot nerede? Ha, burada Bublişko yaptım adını. Vika'dan e, aa, gitti. Gitti mi? Tamam. Ya arkadaşım ne yapıyorsun? Bir şey verelim. Ya çok şey yapıyor ama. Ben böyle kişilere gıcık oluyorum. Dileniyor, hiç şey yapmıyor. Ben bunları emeğimle aldım. Ne? Burada şu yazıyı şey yapmayın. Arkadaşıma şaka olsun diye şey yaptım. Ay. Sonra senin olsun dedi. Al senin olsun dedi, ben de tamam dedim. Ee, bu Maya'dan kalma. Maya bana yani çekilişte almıştım. Ki ne versem ya. Hiç bilmiyorum ki. Ee, Kalevera vereyim. Al. Arkadaşım. Veriyorum. Verdim. Hiçbir şey olmaz. Bu arada benim binek yapacak şeyim yoktur bence.
Arkadaşlar ben bir partiye gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, partimize geldik. Şimdi bakıyorum var mı? Bakımlı köpek varmış. Ha, Viking ejderha. Ee, diyelim cüce diye. Cüceydi onun adı değil mi? Neydi? Unuttum. Neydi? Bahçe cücesi işte, cüce. Bahçe. Nerede? Bak. Oha, yok. Yok. Cüce. Ay. Böyle yazsa. Bir kişi e, trade attı. Ama ben bahçe cücesi istiyorum. Nasıl diyeceğim? Ha. Tamam. Buna ne verebilirim? Mesela. Bakayım daha. E, Allah'ım yarabbim ya. Bakıyorum şu an. Ya bahçe cücesi neden yazılmıyor? Eklenmedi mi? Eklendi petler. Bahçe cüce. Büyük harfle de yazılmıyor arkadaş. Ee, ay. Hiç mi yok? En altta. En altta olabilir mi? Yok. Oha, yok. Of. O zaman oha, birinci seviye bakımlı köpeği var. Trade attım. Arkadaşım, neden trade'imi kabul etmiyorsunuz? Bakayım. Şunlara kanmayın. Doğum günüm. Bugün öyle bir şey yok. Ya verirse bakımlı köpek size hediye edeceğim. Ama eğer ki izlenirse video. Birinci seviye sadık dost istiyorum. Ve bakımlı köpek. Neden? Neden yapamazsın? Binek veriyorum. Neden? Binek. Bu binek. Bu binek. Ama genelde birinci seviyelere daha e, çok Aa, istemiyorum. Tamam. Tamam. Zorlamayalım. Tamam. Tamam. Ben buna ne verirsin? Flex atmayayım. Atmayayım. Ee, ya buna verin, ne verirsin? Ne verirsin? Ne verirsin?
Şurada bakımlı köpek var da. Yani ben buna mı atmıştım? O mu kabul etmişti? O zaman ben kendi petlerim, aa, ona ben kendi petlerimden vermek zorundayım. Y T Lord X T geldi. Videodayken on iki dakika oldu, hiç kimse izlemez. Bence. Video çok, e, şey oldu. Fazla oldu. Ay ben niye buraya girdim? Ne verebilirim size? E, şu Olaf'ı verebilirim. E, sonra bu parlak binek şeyi verebilirim. Ama yorumlar kısmında adınızı ve numaranızı belirtmeniz lazım. İnşallah, e, sonraki video atarsam, yani sonra bir daha video atarsam şey yaparım. Bu hipo, ay, hipogrifi verebilirim. Ee, başka öbürleri çok şey ya. Tamam. Onları verebilirim. Ee, Aa, Lord X'te çıkmış. Neyse. Arkadaşlar bu arada, e, adım numaram e, adım Deniz Pro S. Numaram sekiz yüz kırk yedi altmış dört. Beni arkadaş eklemek istiyorsanız atabilirsiniz ve iki gün sonra Shorts da gelebilir ya da video da gelebilir bunun açılımı. Neyse arkadaşlar, videomu izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Ee, görüşürüz. Bu arada video fikirlerinizi, e, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.